Ya hani Galatasaray'ı yenecektim, ben Trabzon'u yenecektim. Hani beraber finale çıkacaktık? Ya bak hayalimiz on numara ama olmayacak hayal kurmayalım ya. Nasıl yeneyim oğlum ben Galatasaray'ı? Adamlarda Osman diye bir bayır domuzu var lan. Ulan ben belki yenerdim ya Trabzon'u.
Buradan tüm Göztepe'lilere seslenmek istiyorum. Ulan bizi kim alabilir?
Of yine sapığım arıyor ya. Efendim Galatasaray, buyur kardeşim.
Trabzon ne yaptı? Maçı yendi mi?
Sende internet yok mu lan bana soruyorsun?
Ya var da senden öğrenmek çok güzel oluyor ya.
Yendi yendi. Finalde berabersiniz.
Ulan onunla mı si şey yeneceğim ya.
Dur bakalım sen orada, ben Trabzon'u tutacağım.
Hamsicik benim ayağıma gelmiyor demek. Neyse biz Hamsi'nin ayağına gideriz.
Vay be, Trabzon ve Galatasaray finalde ha. Bu söylemi yaparken bana alttan alttan sokmaya mı çalışıyorsun sen? Yani biliyorsun ben Galatasaray'ı beş sıfır yendim. Üstüne gittim evinde yendim. Ee, Galatasaray'ı bir türlü yenemediniz. Adamlar size üçlü sokuş yaptı oğlum, üçlü. Kendi evinde yendi. Orayı beğenmedi, sizin evde yendi. Baktı bu da yetmedi. Bu beni tatmin etmedi dedi böyle. Kupayı alırken son kez açtı deliği, biraz daha büyüttü. Ulan o kadar haklısın ki Galatasaraylı olasım geldi. Lan çık aklımdan, ne diyorum ben ya, tövbe tövbe. Selamünaleyküm beyler. Hoş geldin kardeşim benim. Ulan yoruldum vallahi, ne maçtı be. Soru atayım da millet anakondamı görsün. At Trabzon'u at. Bir senin anakondan eksikti zaten. Şöyle havalı sözler de yazayım altına. Biz buraya geri gelmedik. Geri geldik. Ananı satayım. Aşık oldum abi, bu sözler ne? Relax baba relax. Biraz sakin olun ya. Lan telefonu on iki yaşındaki çocuğa versen bundan daha iyi söz yazar ya. Lan söz müz ne oluyor? Kimi istiyoruz yine? Anneni istiyoruz, vereceğim mi? Fener bakıyorum da doymamışsın ya. Bir daha mı maç yap Sakso? Tamam Sakso yapalım. Trabzon sağında seni nasıl yeneyim? Söyle bakalım. iki buçuk üst mü gireyim yoksa dep üç buçuk üst mü istersin? Aslına bakarsan istersen üç buçuk üst, istersen de dört buçuk alt olsun. Lan ikisi de aynı. Oğlum ben bilmiyorum ki kupon oynamayı. Dep üç buçuk üst ne ya? Ulan bizi kim alabilir? Tamam Sakso, sıkıntı yok Sakso. Sus Sakso, yeter Sakso. Lan bakın buraya, taraftarlar Masken T V'de.
Fener on birlik hasretiniz vardı ya, biz onu on iki yapalım. <laughs>
Millete maskara olduk ya.
Ne oldu lan Göztepe'liler? Hamsi yiyeceğiz, hamsi yiyeceğiz. Yediniz mi lan köpek balığının anakondasını? Bu sezonda şampiyon olmasak sıkıntı yoktu abi. Fener'e üçlü çektirdik oğlum.
Adam finalde Trabzon'la eşleşti. Hala diyor Fener'de Fener, Fener'de Fener. Ne yaptı Fener? Anneni mi si...